Sesli Makale'ye hoş geldiniz değerli dinleyenler. İlk bölümümüzde Adana Haber Gazetesi'nden Salim Büyükkaya imzası taşıyan Adil Olabiliyorsak İnsanız başlıklı köşe yazısını aktarıyorum. Yıllarca hukuk herkese lazım dendi, kimse aldırmadı. Hukuku icra ettiğini, kendisine göre yön verdiğini düşünenler, neredeyse uyguladıkları yöntemlerin birebir üzerlerinde tatbik edildiğine şahit oldular. Ve başladılar hukuk herkese lazım demeye. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar misali. Oysa bu kadar zor olmamalı. Biraz vicdan sahibi olan herkesin zaten hukuk ve adalet dışına çıkmaması lazım. Hukuk dışı uygulamalara imza atanlar kendilerinde bu hakkı gördüler. Kendilerine ayrıcalıklı ve üstün vasıflar yüklediler. Neden? Kim verdi onlara bu imtiyazı? Ayrıcalıklı kullar, vatandaşlar olduklarını onlara kim tebliğ etti? Kimse etmedi. Kendileri de biliyorlardı ve bile bile yaptılar. Bana lazım olmaz dediler. Bütün tiranlıklar böyle yıkılır. Bütün despotluklar böyle çöker. Hiç gelmeyeceği düşünülen sıra aniden geliverir. Geldiğinde de eski defterler açılır, zamanında siz de yapmıştınız denir. Ortada artık hukuk ve adalet yoktur. Gücü yetenin aldığı öç vardır. Bugün bazılarınca söylenen hukuk size de lazım olacağın altında da inceden inceye, günü gelince bunun öcünü alacağızın yattığını söyleyebiliriz. Nereye kadar? Tahterevalli mi bu hukuk? Bir gün seni çıkaracak, bir gün beni. Bu duygunun yerini gerçek adalet ve hukuk almazsa ne düşmanlıklar biter, ne bu düşmanlıklar üzerinden yürütülen planlar. Geçtiğimiz günlerde gençler arasındaki bir tartışmaya şahit oldum. Nereye gittiğimizi göstermesi açısından fikir veriyordu. Gençler kendi aralarında Kabataş olayı diye bilinen meseleyi tartışıyorlardı. Sosyal medyayı yakından takip ediyorlar. Orada görmüşler. Saldırıya uğradığını söyleyen, üzerine idrar yapıldığını iddia eden bir kadın ve bu görüntüleri gördüğünü iddia eden gazetecileri duymayan kalmadı. Çocuklardan birinin onların hepsini Kabataş'a toplayacaksın, aynı anlattıkları gibi 100-150 kişiyle ne anlatmışlarsa onu yapacaksın dediğinde donup kaldım. Dayanamadım, kendimce doğruluğuna inandığım yöntemi anlattım. Adil bir şekilde mahkeme huzurunda neden böyle bir yalan söyledikleri sorgulanmalı, toplumu kışkırtmanın, insanları birbirlerine kırdırma girişiminin cezası neyse verilmeli dedim. Geçtiğimiz günlerde televizyonda Kabataş iftirasından dolayı yargılanacaksınız dendiği için oturumdan kaçanlar da yargılanma sözünü öç alacaklar şeklinde yorumladılar. Bu yüzden paniklediler, korktular, oturumu terk ettiler. Günü geldiğinde hukuka çok ihtiyaçları olacak. Biz yine toplumun ihtiyacı için hukuk ve adalet diyeceğiz. Diyebildiğimiz ölçüde insanız ve bu güruhtan farklıyız.